Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir lezzetli tarif ile karşınızdayım. Baget tavuklarımı soslayıp dinlenmesi için buzdolabına bırakacağım. Yaklaşık 6 adet 3-6 adet baget tavuğum var. Şimdi sosunu hazırlayacağım. Tandır kıvamında lezzetli bir tencere yemeği olacak. Pratik, hemen yapabileceğiniz bir tarif. Yarım çay bardağı sıvı yağdan 2 parmak eksik olsun arkadaşlar. 1 kilo alır iseniz yarım çay bardağı koyabilirsiniz. Yaklaşık benim 6 adet bagetim var. 1 yemek kaşığı salçam var. 2 yemek kaşığı yoğurdum ve baharatlarım var. Şimdi baharatlarımı size söylemek istiyorum. 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz. Benim tuzun rengi birazcık size farklı gelebilir. Ben kaya tuzu kullanıyorum. 1 tatlı kaşığı kekik, 1 çay kaşığı kimyon ve 1 çay kaşığı karabiber. Baharatlarımı da ekledikten sonra iyice karıştırıp harmanlıyorum. İyice karıştırdıktan sonra buzdolabında yaklaşık yarım saat bekletelim. Gördüğünüz gibi ben size göstermedim ama arkadaşlar tavuğu temizlerken ben kestim. İki yerinden kesik açtım. Siz de daha iyi pişmesini istiyorsanız bu şekilde kesebilirsiniz. Dolaba koyduktan sonra ben patateslerimi elma dilim doğrayacağım. Yarım saat sonra da tenceremize alacağız. Arkadaşlar dolapta dinlenen tavuğumu dolaptan çıkardım. Şimdi üzerine elma dilimli patateslerimi ekleyip karıştıracağım. Şimdi pişirmek için ocağıma alabilirim. Tenceremin altını açtım. Kaynamaya başlayacak. Suyunu çektikten sonra az bir şey su kaldıktan sonra biraz köpürecek. O zaman altını kısabiliriz. Kızarana kadar pişirelim. Arkadaşlar tavuklarım kızardı.
Çok güzel görünüyor. Misafirlerinize yapabileceğiniz pratik bir tarif. Ben bulgur pilavı üzerinde sunum yapmayı tercih ettim. Siz isterseniz pirinç pilavı da hazırlayabilirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun ve yorumlarınızı bekliyorum. Like'larınızı da atarsanız sevinirim. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki yemek videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.